Bugün de evimdeyim. En güvenli yerdeyim. Beklesin beni parklar. Evin keyfini çıkar.
Bugün yine evimdeyim, en güvenli yerdeyim. Beklesin beni parklar, evin keyfini çıkar. Beklesin beni sokaklar, evin keyfini çıkar.
Bugün evdeyim, en güvenli yerdeyim.
Beklesin beni parklar, evin keyfini çıkar. Beklesin beni parklar, evin keyfini çıkar. Beklesin beni sokaklar, evin keyfini çıkar.
Geçer evet bugünler. Çalışsın yine beyinler. Güzel bir gelecek için hayal kursun çocuklar. Sadece biraz sabır, hayatı eve sığdır.
Sadece biraz sabır, hayatı eve sığdır.
Bugün de evimdeyim, en güvenli yerdeyim. Beklesin beni parklar, evin keyfini çıkar.
Bugün evdeyim, yerde
Beklesin beni sokaklar, evin keyfini çıkar.
En günde yerdeyim.
Geçer elbet bugünler, çalışsın yine beyinler. Güzel bir gelecek için hayal kursun çocuklar. Sadece biraz sabır, hayatı eve sığdır.
Evde hayat var. Hayat var.